Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün, Türkiye tarihindeki önemli bir döneme odaklanmak için buradayız. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen tarihi, ülkemizin yakın tarihindeki en önemli siyasi olaylardan birinin yaşandığı gün olarak kayıtlara geçti. Bu videoda, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesinin ayrıntılarına inerek, Türkiye'nin siyasi ve toplumsal hayatı üzerindeki etkilerini anlamaya çalışacağız. Darbenin arkaplanı ve nedenleri. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi, Türkiye'nin siyasi ve ekonomik istikrarsızlığına bir tepki olarak gerçekleşti. Ülkede sık sık grevler, toplumsal çalkantılar ve şiddet olayları yaşanıyordu. Bu koşullar altında, Türk Silahlı Kuvvetleri, ülkenin istikrarını yeniden sağlama iddiasıyla darbe gerçekleştirdi. Ancak, bu darbe sonrası hükümetin devrilmesiyle birlikte, askeri yönetim ülkeyi yönetmeye başladı. Darbenin sonuçları. on iki Eylül darbesi sonrası, birçok siyasi lider tutuklandı ve yargılandı. Siyasi partiler kapatıldı ve birçok kişi sürgüne gönderildi. Ülkede basın özgürlüğü büyük ölçüde kısıtlandı ve medya sansür altına alındı. Ayrıca, yeni bir anayasa hazırlandı ve kabul edildi. Ancak, bu anayasa sıkı bir şekilde denetleniyor ve demokratik haklar sınırlıydı. Uzun vadeli etkiler. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi, Türkiye'nin siyasi atmosferini yıllarca etkiledi. Ülkede siyasi katılım sınırlıydı ve halkın politik sürece dahil olması güçleşti. Ancak, uzun vadede demokratik reformlar ve siyasi istikrarın sağlanması için çaba harcandı. Bu olayın ardından Türkiye, siyasi bir dönüşüm sürecine girdi. Bu video, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin nedenlerini, nasıl gerçekleştiğini ve sonuçlarını detaylı bir şekilde ele alacak. Ayrıca, bu olayın Türkiye'nin siyasi ve toplumsal tarihindeki yerini ve etkilerini irdeleyeceğiz. Lütfen, bu videoyu izlerken tarihi bir perspektifle ele almayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.